Kıymetli dostlar, Şeyh Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan'ından hisseler almaya devam ediyoruz. Hisseleri birlikte paylaşmaya çalışıyoruz. Bugün kısa bir hikayesi var Şeyh Sadi Şirazi'nin. Hikayesinin ismi Ev. Ev hikayesi. Gönül erlerinden biri kafasına göre kendine yetecek miktarda bir ev yaptı. Bunu gören bir dostu sitem ederek ona dedi ki, gücün varken bu evden daha iyisini yapmaktan seni alıkoyan nedir? O da dedi ki, sonunda bırakıp gittikten sonra, bırakıp gidecek olduktan sonra evi görkemli yapmanın bana ne faydası var? Bu çok önemli bir nüans. Bunu tekrar edelim. Sonunda bırakıp gidecek olduktan sonra evi görkemli yapmanın bana ne faydası var? Bu şu demek değil. Bu şöyle anlaşılmamalı. Müslüman pejmürde olacak. Müslüman dünya malı olmayacak. Müslüman arabaya binmeyecek, güzel arabası olmayacak, kaliteli evi olmayacak, güzel elbiseleri olmayacak. Bu demek değil. Bu şu demek esasen. Müslüman ihtiyacına göre, kendine göre en iyisini alacak. Ama bu lükse, şatafata, gösterişe kaçmayacak. Birileri takdir etsin diye, birilerine hava olsun diye yapmayacak. Kendi ihtiyacı ne ise o olacak. Nitekim olayın devamında, kıssanın sonunda hisse bahsinde, hisse kabilinden şöyle söylüyor Şeyh Sadi Şirazi. Oğlum, sel yoluna ev yapma. Sel yoluna ev yapma. Çünkü yıkılır gider. Sen de yaptığınla kalırsın, masrafınla kalırsın. Bir de içindeki bütün eşyaların, belki çoluk çocuğun gider, belki sen içinde olur, boğulursun. Öyleyse böyle bir yere yapılan ev daima yıkılmıştır. Evini sağlam yere yap. Evini ahiret yurdu mantığıyla yap. Kervan halkının yolda ev yapması, kervan halkının yolda ev yapması. Yani bizler kervan halkıyız. Bizler buradan mahşere, buradan inşallah oradan da mahşerden de cennete gitmeyi arzuluyoruz, amaçlıyoruz. Öyleyse kervan halkının yolda ev yapması akıl ve irfan sahiplerine uygun değildir. Tekrar söylüyorum, tekrar edelim. Mümin Müslüman burada ev yapmayacak. Burada iyi malı, iyi şeyi olmayacak demek değil. Ama asıl yatırımı ahirete yapacak, asıl hedefi, asıl amacı ahiret yurdu olacak. Asıl gideceği yer cennet olduğu için oraya gitmeye yol yapacak, oraya gitmeye ev yapacak, orada muhteşem köşkler yapacak. Bu manada inşallah Rabbim bu çabalarımız dairesinde bize cennette köşkler yapsın, bizi cennette bu köşklerde ağırlasın ve bizi ve sizi bu köşklerde birbirimize misafir olarak gitmeyi nasip etsin.